yirmi birinci yüzyılın başlarında dünya hala nükleer savaş tehdidi altındadır. Amerika, Alaska'nın kuzeyinde Shadow Moses adında gizli bir nükleer silah araştırma tesisi inşa etmiştir. Bu tesisin amacı nükleer silahların geliştirilmesi yönelik daha ileri teknolojileri ve projeleri barındırmaktadır. Ancak her şey bir anda kontrolden çıkar. Özel askeri birim olan Foxhound, Shadow Moses üssünü ele geçirir ve üssün kontrolünü sağlar. Foxhound'un lideri gizemli bir paralı asker olan Liquid Snake'tir. Ekibiyle birlikte Amerika hükümetine bir ultimatom verir. Tesiste geliştirilmekte olan yeni nükleer silahı Metal Gear Rex'i fırlatmakla tehdit eder. Foxhound, Amerika hükümetine kurtulmak için yalnızca birkaç saatlik süre tanır. Eğer talepleri karşılanmazsa Metal Gear Rex ile nükleer bir savaş başlatacaklardır. Bu kriz dünya genelinde büyük bir endişe yaratır. Fox'un bu isyanı durdurmak ve Metal Gear'ı etkisiz hale getirmek için tek bir kişi seçilir. Eski Foxhound'un ajanı Solid Snake. Emekliliğe ayrılmış olan Snake bu tehlikeli görevi kabul eder ve Shadow Moses adasına gizlice sızar. Snake gizli bir denizaltı ile Shadow Moses'a gönderilir. Görevi rehin alınan iki önemli figürü kurtarmak ve Metal Gear Rex'in varlığını doğrulamaktır. Bu figürlerden ilki DARPA Başkanı Donald Anderson, diğeri ise Armtec Başkanı Kenneth Baker'dır. Her ikisi de Metal Gear projesinin kilit isimleridir. Snake üssün derinliklerine ilerlerken DARPA Başkanı ile karşılaşır ve ondan Metal Gear Rex'in varlığını öğrenir. Metal Gear yürüyen bir nükleer tanktır ve herhangi bir yerden nükleer başlık fırlatma kapasitesine sahiptir. Snake, Metal Gear'ın aktif hale gelmesini engellemek için başkanı durdurmaya çalışır. Ancak DARPA Başkanı gizemli bir şekilde ölür. DARPA Başkanı ölümünün ardından Snake, Armtec Başkanı Kenneth Baker'ı bulur. Ancak Baker da aynı şekilde garip bir hastalığa yenik düşerek hayatını kaybeder. Bu ölümler Shadow Moses'da dönen olayların sadece basit bir isyandan çok daha karanlık olduğunu gösterir. Snake bu komplonun ardındaki gerçekleri çözmeye ve Metal Gear tehdidini ortadan kaldırmaya kararlıdır. Bu sırada Snake, üste çalışan Doktor Hal Emmerich ile iletişime geçer. Doktor Hal, Metal Gear'ın Metal Gear Rex'in baş mühendisidir. Ancak bu ölümcül silahın nasıl bir tehdit oluşturduğunu fark ettikten sonra bu projeden pişmanlık duyar. Snake ve Doktor Hal, Metal Gear'ı durdurmak için güçlerini birleştirir.
Snake'in yolculuğu boyunca Foxhound'ın diğer üyeleriyle de ölümcül karşılaşmalar yaşar. Bu karşılaşmadan ilki Revolver Ocelot adındaki usta bir silahşördür. Ocelot, Baker'ı sorgulamak için kullanılmış ancak Baker sorgu sırasında kendini korumak adına pek fazla bilgi vermemiştir. Snake, Ocelot'ı Ocelot ile zorlu bir düelloya girer. Ancak dövüşün ortasında beklenmedik bir olay gerçekleşir. Gizemli bir figür olan Grey Fox savaş alanına dalar ve Ocelot'un kolunu keser. Grey Fox eski bir, eski bir Foxhound, üye, Foxhound üyesidir ve Snake ile uzun geçmişe dayanan bir bağı vardır. Şimdi ise Shadow Moses'ta geliştirilmiş bir cyborg ninja olarak yeni ortaya çıkmıştır. Bu olay Snake için bir şok etkisi oluşturur ve görevini daha karmaşık hale getirir. Snake bir yandan Grey Fox'un kim olduğunu ve neyin peşinde olduğunu anlamaya çalışırken diğer yandan Foxhound'un en, en ölümcül üyelerinden biri olan Psycho Mantis ile karşılaşır. Mantis, zihin kontrolü ve telekinezi yetenekleri ile bilinmektedir. Bu güçler sayesinde Snake'in zihnini okuyabilir, onu manipüle, onu manipüle edebilir ve ölümcül bir tuzağa çekmeye çalışır. Ancak Snake, Mantis'in bu yeteneklere karşı zekice bir strateji geliştirerek onu alt eder. Bu sırada Mantis, Snake'e, Liquid Snake'e ve Shadow Moses'daki olaylar hakkında önemli ipuçları verir. Snake, Shadow Moses'daki ilerleyişi sırasında Liquid Snake ile olan bağını da keşfeder. Liquid Snake, Solid Snake'in genetik olarak aynısıdır. İkisi de aynı D N A'dan türemiştir. Bu, gizli bir hükümet projesi olan Les Enfants Terribles projesinin sonucusudur, sonucudur. Bu projede dünya tarihinin en tehlikeli askeri liderlerinden biri olan Big Boss'un genetik kopyaları yaratılmıştır. Liquid Snake, Big Boss'un mükemmel genlerini almışken Solid Snake ise bu genetik deneyde daha yetersiz bir kopya olduğunu düşünülmüştür. Bu gerçek Snake için bu gerçek Snake'in içsel mücadelesini daha da derinleştirir. Liquid Snake'in amacı Shadow Moses'taki Metal Gear Rex'i ele geçirmek ve dünya üzerinde hakimiyet kurmaktır. Snake, Metal Gear Rex'in kontrol kodlarını devre dışı bırakmak için üssün en derin bölgelerine doğru ilerler. Ancak Liquid bu süreçte Snake'e büyük bir oyun oynar. Snake'in Metal Gear'ı durdurmak için kullandığı kontrol kartları aslında Rex'i aktif etmek hale getirilen anahtarlar olarak çalışmaktadır. Snake farkında olmadan Metal Gear Rex'i aktivite eder ve Liquid'in planının gerçekleşmesine yardımcı olur.
Metal Gear Rex'in aktif hale gelmesiyle dünya üzerindeki nükleer savaş tehdidi daha da yaklaşır. Snake, Liquid Snake ile son kez karşılaşır. Metal Gear Rex'in içinde ve çevresinde geçen bu savaş hem fiziksel hem de psikolojik bir mücadeleye dönüşür. Liquid, Big Boss'un mirasını devralarak bir dünya düzeni kurma hırsıyla yanıp tutuşmaktadır. Ancak Solid Snake hem Liquid'in bu hırsını hem de Metal Gear'ı durdurmak için son gücünü kullanır. Metal Gear Rex'i yok ettikten sonra Liquid ile Solid Snake arasında son savaş başlar. İki kardeş Shadow Moses'ın çatı, çatı katında ölümcül bir mücadeleye girişirler. Savaş Liquid'in yenilgisiyle sonuçlanır. Ancak Liquid kolayca teslim olmaz. Mücadelenin ardından <coughs> Mücadelenin ardından Liquid Snake, Foxdie adlı ölümcül bir virüs tarafından öldürülür. Foxdie, Shadow Moses'taki tüm Foxhound üyelerini öldürmek için öz, e, Foxdie, Shadow Moses'taki tüm Foxhound üyelerini öldürmek üzere tasarlanmış bir biyolojik silahtır. Ve Solid Snake'in de ölümüne yol açabilecek bir tehdittir. Ancak bu virüsün Snake üzerinde etkileri henüz belirgin değildir. Liquid Snake ölümünün ardından Shadow Moses'da yaşanan kriz sona erer. Snake, Metal Gear Rex'i durdurmayı başarmış ve dünya üzerindeki nükleer savaş tehdidini geçici olarak önlemiştir. Ancak Snake, Foxdie'ın etkilerinin hala üzerindedir ve ne zaman harekete geçeceği bilinmemektedir. Doktor Hall ve Snake, Shadow Moses'tan sağ çıkmayı başarırlar. Ancak yaşanan olaylar Snake'in zihninde derin izler bırakır. Görev sona ermiş olsa da Snake, Foxhound'un ve Metal Gear projesinin arkasındaki daha büyük bir komplonun farkına varmıştır. Dünya üzerindeki nükleer savaş tehdidi hala geçmemiştir ve Metal Gear teknolojisi dünya çapında bir kaos oluşturmaya devam edebilir. Snake'in mücadelesi henüz bitmemiştir. Metal Gear efsanesi dünya üzerindeki güç dengesini değiştirebilecek bir sır olarak kalmaya devam eder. Metal Gear Solid sadece bir askeri operasyon hikayesi değil, aynı zamanda kişisel bir mücadelenin ve daha büyük bir komplonun açığa çıkışının destanıdır. Solid Snake, Liquid Snake ile olan savaş, son savaşında sadece bir düşman değil, aynı zamanda kendi genetik mirasını ve kaderini de sorgular. Snake'in yolculuğu burada sona ermez. Ancak bu yolculuk onu dünya üzerindeki en tehlikeli tehditlerle yüzleşmeye devam eden bir kahramana dönüştürür.